Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den fotoğraf paylaşıyorum. Demet Özdemir kendi evinden yepyeni havuz görüntülerini bizler için paylaştı. Ve Demet Özdemir bu yaz günlerinin sıcaklığını kendi havuzunda havuza girerek serinleniyor ve çok güzel yepyeni bikinileriyle, her defasında yepyeni bikinileriyle herkesi şaşırtıyor ve çok güzel bikinileri var ve çok marka ve giyimleriyle, tarzıyla herkesin sevimlisine çevriliyor, herkesi büyülüyor ve Demet Özdemir'den muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Ve Demet Özdemir'in yepyeni projesi Pantene projesiydi. Pantene'in reklam yüzüydü ve muhteşem reklamıyla herkesi büyüledi. Ve reklamda güçlü ve uzun saçlar serisiyle herkesin dikkatini çekti ve herkes, yani beğenen herkes güçlü ve uzun saçlar istiyorsa lütfen Pantene ürünlerini kullansın ve çok iyi, ürünleri çok iyi olduğundan eminim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.